YouTube selam olsun.
Kardeşim.
Şimdi birazdan sizlerle Survivor 2024 Tier List Maker yapacağız. Bu nedir derseniz Survivor'daki yarışmacıları finalist, ilk 10, ortalarda elenir, vasatın üstü ve acil elenmesi lazım olarak sıralayacağız.
Tahmin.
Kendimize göre lütfen Adem Kılıççı fanları bize küfür etmesin.
Yani.
Biz Survivor uzmanlarıyız.
Adem.
Bizim dediklerimiz %100 doğrudur. Ona göre akıllı olun falan diyerek gider yaparız.
Aynen. Aynen öyle.
Ben ne diyorsam o olacak.
Adem
Bu finalde iki kişiyi de ben belirliyorum bu arada. Haberiniz olsun şimdiden.
Hadi bakalım.
Adem Kılıççı fanları. Yani sizlik bir sezon değil ama.
Adem gelecek der. Ne oldu Adem bilmiyoruz. Gelmiyor herhalde.
Korktu. Kaçtı. Kaçma. Kaçtı.
Bu adam nasıl konuşuyor?
Şimdi sırayla gidelim sırayla. Mesela şu an Batuhan'la gidelim.
Dur gideceğim şimdi. Bir saniye bekle. Furkan Romano 5 hediye abonelik yollamış. Çok teşekkür ederiz Furkan Romano. Bir de 100 bit yollamış üzerine destek şov var bugün Furkan Romano'dan. Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz. Evet, Batuhan'dan başlayalım. Kötü başladı Survivor'a. Yani kötü başlamadı da kendini gösteremedi henüz.
Evet.
Vasat'ın üstü derim ben.
Vasatın üstü.
Evet.
Hiç de sevmem.
Vasatın üstü.
Genel olarak da nefret ettiğim bir insandır.
Bence ortalarda elenir.
Şimdi Nagihan'ı nasıl değerlendireceğiz? Nagihan ne karar verildi ben onu bile bilmiyorum ki.
Nagihan devam edecekmiş abi. Kendi devam etmek istiyormuş.
Deneyecekmiş abi.
Ama asla normal performansına ulaşamayacakmış. Böyle bir açıklama yapalım.
Ben size söyleyeyim, gelecekten geliyorum. Acun da bunlar oturup anlaştılar. Sen gitme Nagihan, ameliyat olman lazım. 2 hafta otur bench'te takıl. Sonra işte olmuyor, ağlar zırlar gidersin şeklinde bir kontrat imzalamışlar. Bence öyle.
Acil elenmesi lazım.
Sakat adamla uğraşmam. Sakat adamı yollarım.
Aynen öyle.
Abubakar'ı saniyesinde yollarım. Bunu da saniyesinde yollarım.
Seneye bir daha Survivor yapacakmış. Acun ağzından kaçırdı. Ünlülerle. Muhtemelen onu götürecek Nagihan'ı.
Ne diyorsunuz?
Oğlum Acun nasıl ağzından kaçırdı? Banttan yayınlanmıyor mu program?
<laughs>
Hayır. Şeyin programında.
Ekstra adama.
Ha, ekstra ama.
Demet Akalın'la Jess Molho ne onun programı.
Selam olsun.
Söylemezsen gel o mu?
He.
Benim fikre ne diyorsunuz? Nagihan acil elenmesi lazım.
Or Yok.
Katılıyorum. Ben katılıyorum abi sana.
Bence devam ederse ilk ona girer.
Devam ederselik bir şey yok.
Finalist.
Mevcut durumu konuşuyoruz kardeşim. Bir bacağı yok bu kadının.
Bence de öyle Önder abi, katılıyorum.
Nagihan asla elenmemeli.
Katılıyorum. O zaman turabi de elenmeseydi diyelim o zaman.
Tabii Turabi'yi de yazalım buraya.
Kardeşim gitti.
Finalist yazalım o zaman. Öyle şey mi var?
Diyeceğim finalist 4 tane mi seçeceğiz?
Nagihan
2 tane mi olacak?
evet. Dört tane seçerim.
4
Tamam.
4 seçelim tamam.
tane mi? Tamam.
Nagihan gittiğinden beri izlemiyorum vallahi yarışmaları. Tatlus kalmadı Nagihan.
Geçmiş olsun.
<laughs> Nagib mi?
Nagim.
Nagim mi? Tamam Pınar.
Yalçın dövmeyi gördünüz mü? Kola Nagihan Karadere yazdırmış.
Gördüm abi. Gece kıskandım.
Tamam Pınar Sırma.
<laughs>
<laughs> Yunus Emre finalist.
Yunus Emre.
Maalesef finalist.
Yunanistan Emre ortalarda elenir.
Asla finalist değil. Bana da ortalarda
Asla
Ortalarda mı elenir?
elenir gibi geliyor.
ilk on saçmalamayın abi,
Siz
Hadi ilk 10 olsun
nasıl ortalarda?
kafayı mı yediniz?
tamam.
Mümkün değil. Finalist ilk arasındayım ben.
Lan yok, bu finalist finalist olamaz bu.
Ya bu var ya en nefretli adam şeye dediğini gördünüz mü Aysu'ya? Bu adam Acun bir de kayırıyor buna.
Ben de hiç sevmiyorum da. Kayırıyor
Ne
Acun kayırıyor mu bunu?
evet. En çok
kayırıyor mu?
Kendince bunu kayırıyor abi.
fanı bunun var.
50 maç ceza verdi lan.
Lan program başlarından beri çocuk yemek yemiyor galiba. Nasıl kayrılıyor bu çocuk?
İlk on.
Elenmesi lazım zaten.
Hayvan gibi kayrılıyor.
Öyle bir şey olmaz.
Acun feci seviyor bunu.
İlk on iyidir. Finalist finalist olamaz oğlum. Bu mindset'teki adam elenir. Ne diyorsunuz bu yoruma?
Abi. Abi bunun yani elenmez, hiçbir şekilde elenmez de. Bunun yani şey
Abi sürekli kavga ediyor. Ben böyle bir şey adam görmedim ya.
bayağı iyi yarışıyor ya bu sene.
Yarışması iyi de.
İstatistiklerde başta yani.
Bunu bir yerde götürürler. Düello'da müello'da bir kafa mafa gider bunun. Bu ilk on hadi iyidir. İlk on iyidir buna.
Bunu finale yazmıyorsanız dördüncünüzü merak ediyorum.
Harbi bak katılıyorum. SMS.
İlk üçü tahmin ediyorum da.
Harbi SMS olsa şampiyon.
Tamam.
Harbi ona katılıyorum bu arada. SMS olsa şampiyon bu sene.
Yok.
Kim olacak?
Aleyna.
Aleyna
Ya neyse tamam.
Orta mı?
Kalaycıoğlu. Ne diyorsunuz?
Ortalarda elenir.
Ortalarda elenir.
Vasatın üstü.
Atışlar çok iyi.
Vasatın üstü diyorum ben de ya.
Atışları çok iyi.
İyi mi?
İyi iyi. İyi yarışmacı abi. Full şey oynuyor zaten. Bu bayrağı çıkartıyorlar.
Şeylerde bir de neydi onun adı?
Hadi.
Düellolarda bayağı iyi şu ana kadar.
Tamam,
Abi
Evet ve full bayraklara bu çıkmıyor mu kırmızı takımda ya?
ortalarda elenir.
Full bu çıkıyor.
Nagihan severler bizi linçleyecek yorumlarda ya. Nagihan'ı sonra koyduk. Bari vasatın üstüne koyalım. Ya da.
Ya yok abi kalsın orada.
Kardeşim Nagihan
Ya Nagihan'ı severler.
Biz hakkaniyet, biz korkmayız ulan.
severler de
Nagihan severler de gitsin başka yere izlesin kardeşim.
Biz Hikmetçiyiz. Hikmet Nagihan'ın düşmanıdır.
Nagihan severler. Beni dışarıda bırakın küfürlerde.
Nagihan severler biraz da açın da 2 dakika ortopedi kitabı okuyun. O ayakla ne olacak başka?
Hayır. <laughs>
Şimdi Damla Can. Bunda kararsızım. Yani finaliste
Sağlıkla dalga geçen bu dört gözü tüm küfürleri bekliyorum.
İlk 10.
<laughs>
İlk 10.
sen öyle ağzını yaya yaya konuşuyorsun da yorumlarını bekliyoruz. Damla Can. Şimdi ilk onla finalist arasında kararsızım. Yani finaliste kafamda
İlk 10.
İlk 10 abi.
iki kadın var ama Damla Can da olabilir o iki kadından birisi.
Finalist mümkün değil de ilk 10 bence.
İlk 10 değil abi.
İki kadın kalacaksa ben Damla'yı koyarım.
Ben de
İki kadın varsa.
İki kadın kalmaz ki finale. Benim kafamda iki kadın yok bu arada final için.
Bilmiyorum. Ben o şeyi düşünemedim.
Tamam, ilk ona attım. Bozok.
Bozok. Abi bir ortalar acil elenmesi lazım mı diyorsun sen?
Elenmesi lazım.
Vasatın üstü ya.
Ben
Vasatın üstü.
Çoktan elenmesi lazım.
ortalarda elenir diyorum ya. Bozok'un performansının beklediğimden çok çok üstü olduğunu düşünüyorum şu an için.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü.
Fizik karakter Survivor için fizik güzel.
Bu arada acil elenmesi lazım da sadece Nagihan'ı bırakalım ve full Nagihan Karadere fanlarından küfür yiyelim. Nasıl fikir? Sadece Nagihan kalsın acil elenmesi lazım.
Oralardayız zaten.
Yaman. İyi gidiyor.
Yaman ortalarda elenir.
Herkes acil elenmesi lazıma yazardı bunu sene başı olsa.
Berkem bir Ardahan Vol 2 bir şey gelir mi?
<laughs> Yok. Rodim yok. Çok seveni var yok.
Ben ortalarda elenir diyorum ya.
Arda bir gariban adamdı.
Aa, Yaman'ın takipçisi var. Kuzenimiz kuzeni bana yazdı.
Öyle mi? Selam olsun.
Niye sevmiyorsun onu?
Harbi mi?
Evet.
Aa selam olsun o zaman.
Evet.
Yaman şey olur abi. Vasatın üstü.
Ortalarda elenir Yaman.
Vasatın üstü net bence vasatın üstü bu.
Vasatın üstü ya. Vasatın üstü.
Vasatın üstü olsun, vasatın üstü.
Ama son düello performansı acayipti bu arada. Tatax!
Merve Aydın. Ne gülüyorsunuz lan?
Yalçın bir Tata yapsana.
<chuckles> Doğru.
Ya Yaman sus ya. Yaman sus. Ne karışıyorsun sen ya? Yaman sus ya.
Sen Tata yap, ben Furkan yapayım sana.
Hadi yap bakayım.
Nasıl yapılıyor? Ben mi yapacağım?
Ya tamam ben kaçırdım tüm hevesimi, hiçbir şey yapma ya.
Onu...
<laughs>
Ratataks.
Hayır anlayamadım.
Tamam, devam edelim.
Ya Merve Aydın en nefret ettiğim insan.
Merve Aydın.
Maalesef ilk 10.
Vasatın üstü.
Nasıl vasatın üstü?
Maalesef Merve Aydın balonu.
İlk 10 abi.
Yok ilk onu demiyorum ya.
Ortalarda elenir abi.
Ortalarda elenir bence de.
Abi vasatın üstü olur mu Merve Aydın ya?
Yani sırf ismiyle buraya çıkmıyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Yoksa kafayı al mesela. Gizem Memiç'in kafayı koy. Vasatın üstü der herkes.
Önder
Açık
Önder abi sen
abi.
ara en kötü karakter.
bizim MFC Club'ı da şey yapacaksın ya.
Önder abi full kaptan oluyor.
Onları da alırız karşımıza, bir şey olmaz.
Full kaptan oluyor.
MAFC.
Kolpa. Bir diğer kolpacı Avatar Atakan.
İlk 10.
Survivor'ın patronu bu arada.
Ortalarda elenir.
Acun'un patronu sananlar varsa.
Full harbi aga gibi takılıyor.
Patron Avatar Atakan.
İlkon yapma ihtimali yok. Performans zırto maalesef. Ortalarda elenir.
Bence de.
Sercan Yıldırım.
Ortalarda elenmez abi. Kafayı mı yediniz ya?
İlkon yapar mı?
Abi Atakan ilk 10 ya.
Yok.
Atakan ilk 10 ya.
Yapar yapar, her türlü yapar.
Yapar abi, yapmama ihtimali yok zaten.
Yapamaz.
İlk 10 ya.
Yapamaz yapamaz.
Oğlum Atakan ben size söyleyeyim.
Yapamaz oğlum.
Furkan'dan sonra Furkan'ı saymıyorum. En hızlı parkur.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bak bir şey yazıyorum. Poyraz, Yasin, Atakan, Yunus Emre.
Önder abi öyle sayacaksın. He.
Dördü düelloya çıktı. Atakan gider buradan.
Gider evet.
Gitmez.
Gitmez.
Gitmez abi.
İlk ona 4 kız en az 4 kız 6 erkek diye düşün.
Ben ilk 10 diyorum abi Atakan için.
Ben de ilk onu diyorum.
Tamam hadi
Ben de.
Kimi yazacaksın abi?
attım. Ama yukarıda finalist artı şurası 10 kişi geçerse Atakan'ı atarım aşağı.
Atakan'ı yazmıyorsun. Kim kaldı ki ilk ona yani? Ben onu anlamadım.
Dur bakalım belki kaç olacak onu bilmiyoruz. Sercan'a vasatın üstü diyorum. Açık söyleyeyim direkt.
Sercan vasatın üstü.
İğrenç bir karakter bu arada. Bak bu hani bir şey yapıyor ya abi. Saçma sapan şu anda millete üstten bakıyor. İşte itiyor kakıyor. Öyle şeyler yapmaya çalışıyor diyelim daha doğrusu.
Hı hı.
Bu da oradan bir kişi çıkıp nasıl Turabi demiyor? Yasak, ben size söyleyeyim mesela. Tur abinin adını anamıyorlar bence.
Evet doğru.
Yoksa oradan mutlaka hepsinin aklına geçiyordur. Yani hepsi zehir gibi adam. Turabi varken niye böyle konuşmuyordun falan gibisinden, eziktin falan gibisinden bir şey dememe ihtimali yok oradan birinin ama yasak.
Evet.
Söyleyemiyor kimse.
Evet, Turabi'yi çok azanıyorlar. Bir işte geçen gün kim Yunus Emre dedi. Turabi'nin taklidini yapıyorsun diye birisi dedi. O kadar ya, çok fazla anılmıyor.
Sercan zaten yarışmacı da değilsin. 2020'de Cemalcan, Barış bilmem ne onların oldu sene bir sonlarda bir tek iyi oynadın. Onun dışında vasat zaten. Geç.
Peki Furkan Kızılay.
İlk 10.
Hayatta.
İlk 10 mu?
Ortalarda elenir.
Hayatta değil.
En sevmediğim adam.
Furkan çok iyi şu an. Çok iyi abi. Bu kadar iyi
İğrenç
Ronim sen
adam.
bir adam.
ara sıra Survivor izlemeni <laughs> tavsiye ederim sana. Oğlum bu adam
Oğlum bu kadar hızlı adama bir şey değil. Oğlum geçen gün görmediniz mi şeyde düelloda hangi kimdeydi? Kız fark yedi Aysu. Lavuk öne geçti yarısında şeyin.
Anca koşuyor işte.
Kötü.
tamam da düelloda hızın hiçbir önemi yok.
Atış kötü.
Atış bu adam hiçbir atış yapamıyor.
Irgat Fernandez koş koştur.
Hiçbir şey yapamıyor.
Abi ben bu kadar iğrenç bir adam görmedim Furkan.
Bir de şey diyor abi, Yunus Emre ile Atakan'a sizi döverim falan diyor bu Yunus Emre, Furkan kafayı yemiş, ben size söyleyeyim.
Sizi döverim demiyor da dayılanmasında bir şey yok bence. Dayılanır ne olacak ki? Gelip vuracaklar mı?
Hayır şey yapıyor abi. Gel ya kimsin sen falan yapıyor. Abi kimsin sen olur mu?
Tamam gel ya kimsin sen diyor. Lan Atakan paketlerim lan seni desin. Ne olacak ki?
Abi bu Adem'e de yapıyordu onu da. Abi mesela Yunus Emre'nin tersine gitti bir tane kapattı şuna.
Tamam yapsın.
Ulan daha
Tamam işte kapatabiliyorsa kapatsın.
yarışamaz ki daha. Bu da yarışamaz. İkisi de gider işte.
Acun 2 nokta üst üste sana 7 ödülden men veriyorum Yunus Emre.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ben harbi Survivor'da olsam bunların hepsi beni paketler. Giderim hepsine dayılanırım. Ne olacak ki yani? Ne olabilir en fazla?
Abi ben de öyle düşünüyorum da ya Furkan yapınca komik duruyor sadece. Çok fake duruyor.
Evet Yağmur
Yağmur. Yağmur bana da.
Evet.
ortalarda elenir.
Vasatın üstü.
Yağmur'un hayvani atışlarına ne diyorsunuz?
Bence
Yani
Yağmur'un harbi.
bayılıyor.
Hikmet usulü atışlar.
Yağmur harbi.
Bu arada ben de öyle bayılıyorum atışı.
Sen de böyle atıyorsun. Yani o
Evet.
Ne diyorsunuz?
ortalarda elenire daha yakın.
Ortalarda dayanır.
Tamam hadi.
Ben de öyle. Bir de Yağmur yani. Daha oraya kadar gidecek çok var yani.
Abi Batuhan'ı taşıyalım yukarıya. Batuhan toparlanabilir bence.
Oğlum toparlanabilir.
Ya Batuhan Karacakaya fanlarından da korkma. Nick'inde kılıç kalkan olan adamdan da korkma.
Ya ne korkacağım Batuhan Karacakaya'dan ya.
Tamam bana küfür edin ya.
Dün sevgilim
Hayır korkmuyorum.
Oğlum gele.
yazan kızdan da korkma ya.
<laughs>
Korkmuyorum. Korkmadım.
Gel.
Sadece toparlanabilir diyorum.
Oğlum toparlanırsa toparlanabilir değil.
Tamam en son bitirdiğimizde bakarız değişiklik yapar mıyız diye.
Biz bugüne göre yapıyoruz.
12 Mart'ta yapıyoruz kardeşim, kusura bakma.
Hayır.
Toparlanıyorsa çabuk toparlansın.
Tamam.
Topları hızlı çalsın parkur
<laughs>
Oy.
alanlarında.
Haydi.
Oy.
Daha iyi atış çalışsın.
Ay. Baba geldi Önder abi. Baba dede geldi
Ha,
Özgür Tetik benim adam.
dede. Bir şey söyleyeyim mi?
ayakta
Ortalarda eğlenir.
Aa, bak size çakarım, size çakarım.
Düelloların bak
İlk videoda ben ne dedim?
bak
Özgür süper adam. Çok da başarılı dedim.
Harbi dedim. Doğru. Harbi dedim.
Siz yok ık mık dediniz.
doğru. İlk on.
bir şey söyleyeyim mi? Düelloda bir Allah'ın kulunun eleyemeyeceği adam.
Bence de.
Düelloda var ya patır patır.
İlk 10 diyelim mi?
İlkon abi.
İlk 10.
İlkon.
Ve bunun ağırlığı da var. Bunu yazmak zor yani, ben size söyleyeyim.
Seda'yı finaliste attım.
Finalist net.
Bence de.
Yani
Ama bunda da büyük arıza var.
En net kadın finalist yani. Bence Nefise'nin önünde şu anda.
ben
Gizem
Nefise
Gizem Memiş.
Memiç.
bence gitmek.
Acil elemesi lazım.
Acil elenmesi lazım.
Gizem Memiş. Hala elenmedim ya.
Bu hafta gidebilir.
Hakan Hatipoğlu.
Acil elenmesi lazım. Hala elenmedi mi tekrar Ege?
Oğlum Hakan Hatipoğlu'suz Survivor düşünülemez bile.
Abi öyle bir düşünürüm ki.
Hakan var ya Mustafa'yı öyle bir yedi. Keşke Hakan gitseydi.
Abi Hakan Hatipoğlu'nun harbi elenmesi lazım ya.
Ya vasatın üstü de.
Çok kötü.
Bence de öyle.
Bence iyi onlardan. Hepsinden iyi oradakilerden.
Yok be, burayla
Yok ya.
Vasıt şu an 4
denk sayarım bunu.
Sercan
Oğlum manyak mısın?
erkekten de iyi.
Feci galibiyet oluyor bu aralar.
Oğlum Bozok Hakan'a neler yaptı düelloda? Sen deli misin? Bozok
Sercan ne diyor lan?
Oğlum Hakan'ın yüzdesi kaç biliyor musun sen?
Galibiyet alınca bir şey diyor. Ne diyor? Bir şey söylüyor. Ne diyor ya? Let's go mu ne? O tarz bir şey söylüyor.
Ne bileyim ben ne bileyim.
Yalçın bir şey söyleyeyim mi?
Hakan'ın yüzdesi hepsinden iyi galiba.
Bu kadar çok Survivor izleyip bu kadar çok dışarıda hani Survivor'da alakası olmayan tek insan sen olabilirsin.
Ben izlemiyorum ki Nagihan'ın
Oğlum Hakan nasıl şu dördünden iyi?
Ay, come on diyor aynen come on.
iyi zaten.
<laughs>
Dördü de iyi Hakan'dan açık ara.
Beyler Hakan'ın yüzdesi bu dördünden iyi değil mi? Ben öyle biliyorum.
Ya iyi de az oyuna çıkıyor çünkü o yüzden yani.
Oğlum yüzde başka bir şey. Oğlum yüzde.
Çıkıyor bir tane oyun kazanıyor.
Bir de dandiklerle oynuyor ya.
Yaman'ınki daha
İkinci tura çıkamıyor.
Ne fark eder ya?
yüksek olabilir belki.
Oğlum dandiklerle oynuyor. Bozok full Ogeday'la oynuyor. Nasıl yüzdesi Hakan'dan iyi olacak zaten?
Da, Bozok ne alaka o kadar? Bozok bu Hakan'la oynadı.
Neyse tamam, geçtim. Pınar Saka.
Acil elenmesi lazım.
Acil elenmesi lazım.
Ne bileyim bu karıyı.
Niye, performanstan mı yoksa kötü bir karakter diye mi?
Ya
Pınar Saka'nın
İkisi de.
ikisinin bu kadar yüksek dozlu olduğu bir yarışmacı hiç görmemiştim abi.
Harbiden ben de görmemiştim.
<laughs>
dünyadan aforoz edilmesi lazım Pınar Saka'nın ya. Öyle bir fikrim var benim.
Evet.
Poyraz 4 Asliye Ceza Mahkemesi diyorum ama listede göremedim.
Poyraz. Aç.
Poyraz'ı
<laughs>
Yeter abi.
gördünüz mü abi? Allah'ım böyle bir şey görmedim ilk defa.
Bir şey söyleyeyim.
Nasıl çalıyorsun abi sen?
Açlıktan ölmezse ilk on.
Ulan çalıyorsun bari ketçap mayonez çalma. Ketçap mayonez ne alaka?
Viski götürmüş oğlum, Jack Daniels götürmüş.
Ketçap mayonez değil oğlum. Alkol çalmış ya.
Viskiyi çalma bari harbiden ya. Çilingir sofrası kurmayı ver ya.
Bir şey söyleyeyim. Yaptığında hiçbir kötü bir şey yok yani. Ben olsam şey olmam.
Bu arada evin içine girmemiş ha.
Kötü bir şey düşünmüyorum yani hakkında öyle söyleyeyim.
Kiler varmış, kilere girmiş evin eklentisi.
Abi olabilir ya bir şey yok yani. Ben olsam ben de yaparım bu arada.
Lan oğlum şey sıkıntı.
Belki deli misin oğlum?
Dere kenarında oyuna gidiyorlarmış. Dere kenarına yakın yerleşim yeri varmış. Lavuk o oyun alanından yürümüş, uzamış gitmiş.
Abi tamam bu büyük hayvani bir cesaret istiyor.
Ha.
Ya oğlum bir şey yok mu şöyle düşünün ya. Bu adam aç köpek gibi aç yani öyle düşünün.
Yani.
Nasıl <laughs> hırsızlık yapmış nasıl kötü bir şey değil.
Belki yarışmanın kuralı bu. Sana Survivor'ın tanımını yapayım mı?
<laughs> Yapsın abi.
Aç kalmalar lazım.
Evet.
E, yarışmalar lazım. Survivor tanımı bu yani.
Hayır bak şu olsa diyelim ki çok açsın, oyun alanından çıkmaya cesaret ettin.
Hırsızlık.
Çat pat İspanyolcanla yarım yamalak İngilizcenle gidip birinden yemek dilensen, abi çok açız yarışmadayız bir lokma bir şey var mı desen. Ona okey derim ama bir eve girmek, kapalı bir alana dalmak, eline çuval alıp içine doldurmak. <laughs> Oğlum bunlar çok acayip bence ya.
Oğlum.
Bana bak hani kolpa molpa diyorlar. Bana hikayenin oradaki kolpalık geliyor işte. Yani mesela bir dolabı boşaltıyor herif buzdolabını. Nasıl belli olmayacak hemen satayım. Adam nerede nasıl anlamayacak ya şey bir şeylerin çalındığını.
Hayır.
Adam yokmuş işte.
Oğlum
Kameradan
Kimse yokmuş evde
adam anlasın
görmüş herhalde.
o sırada.
umurunda değil de ben şey anlamıyorum. Ya, ciddiyle aç kaldıklarını sanıyor Berke ya. Oğlum bunlar aç kalmıyor ya deyip Survivor izlenir mi ki? Zaten Survivor
Beyler siz deli misiniz ya? Sonra Taner Tolga Tarlacı bile aç kalıyorduk beyler diyor ya.
harbi bir şey olsa o deli söylerdi bu arada.
Acun Şeyma Subaşı sana şöyle yapayım böyle yapayım diyen adam aç kalıyorduk diyor ya.
O zamanlar abi aç kalıyorlardı.
Peki Poyraz'ı ben ilk ona atıyorum ya.
Ya beyler. At abi at at.
Bu arada Yalçın ufak bir
İlk 10.
Bence de.
itiraf. İyi ki turabi elenmiş, sen beni patlatıyormuşsun şeyde.
E ben senden hani ne kazandım ondan? Ben senden aldım ki.
Bir şey kazanmadın oğlum. Bir ay bitmedi ki. Bir ay bitmeden turabi elendi.
Ben senden nasıl bir ay bitmedi? Bir ay bitti. Tam bir ayda bitti.
Kardeşim yarışmada adam hastanede geçen bir ayı sayar mıyım ben?
Sayacaksın tabii ki. Poyraz üstünlük sağladı.
Hayır olmaz.
Ya,
Adam hastaneye gitti, olmaz, sayılmaz.
neyine
Bak bu
Bu arada bak
iddiaya girmiştik abi?
arada bir şey mi? Bu arada
Ne bileyim,
bir sürpriz elenme
bir şey mi?
yemeğine falan mı?
olsa bak bu ekipten koyduk ki bir sürpriz elenme olsa bence en favorisi elenmenin Poyraz. Ben bu kadar saçma sapan panik, atış, kötü panik bir adam görmedim.
Bence değil. Bence değil ya.
Hiç sevmiyorum.
Ben mesela Atakan'la aynı tier'e
Evet.
Sürpriz elenme söyleyeyim mi?
koyduk. Ben Atakan'dan bayağı üstün görüyorum Poyraz'ı.
Bu arada ciddi Turabi elenmeseydi o şekilde Turabi net ilk ondu ya.
Sürpriz elenme.
Çok açık ilk on ya.
Turabi elenmese de Poyraz gene çakardı onu. Devam ederdi.
Çakamazdı aslan. Nereye çakıyorum? Bak Turabi de şey gibi bu arada.
Ya o.
Ha. Düelloda Turabi'yi de çok zor yenerler.
Yok oğlum Turabi düelloya kaldı.
Atışları iyi çünkü.
Sercan eliyordu onu.
Abi az kalsın Sercan eğleniyordu ya.
Oğlum tamam ben zor elerler diyorum zaten.
Ya
Come on demeyen o zamanlar ezik olan Sercan eğleniyor az kalsın.
Ya Yalçın Hakan şeyden iyi diyen adam da kusura bakma ondan Survivor dersi almıyor.
kimden iyi?
Sercan'dan iyi diyorum. Yoman'dan iyi diyorum.
E iyi zaten. Hepsinden iyi atışları.
Nasıl iyi oğlum bunlardan?
Hepsinden iyi atışları.
<laughs> Evet Aysu acil def olması lazım.
Mümkün değil böyle bir şey.
Ben böyle bir insan görmedim.
Aysu'nun dün yalandım.
Niye nesi var kardeşim Aysu'nun?
Önder abi sen dünkü yarışmayı izle. Aysu bir sağlıkta bak. Ne? Ne oldu ben mi yaptım? Tarzı bakışları var.
<laughs> İzledim
Tanıdık geldi.
Abi,
ben dün.
Evet.
abi ben böyle bir bakışlar görmedim hayatımda ya.
İnanılmaz komik bir kadın ya.
Salağa yatma uzmanı yani.
Yeri belli gibi Aysu'nun.
Hayır o kadar bok yemiş. Neyse.
Bir söyle söyle.
Yok yok. Hilmicem. Emin değilim bu adamdan.
Hilmicem bir şekil finalist evet.
Finalist.
Bence değil.
Bir şekilde finalist. Çünkü başka aday kalmadı abi. O değilse kim olacak finalist?
Hilmicem. Ben finale koyarım.
Bakarız. Ama Hilmicem değil bence.
Final istiyorum.
Hadi koyayım sizin için de.
Toparladı bu arada. Ogeday'dan önce gelmeye başladı sağlıktan. Yasin İlkon.
Bak.
İlk on.
Yasin net ilk on. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Yasin İlkon.
Ama feci düştü ya bu aralar.
Bu senenin net most improved player'ı Yasin bence.
Evet açık ara.
Yok Yunus Emre.
Bence Yasin çok daha net yükseldi.
Bence Yasin de daha çok ya.
Yunus Emre bir önceki Survivor'da Yunus Emre zaten bu seviyedeydi. Yasin bomboştu.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Bu nasıl bu seviyedeydi ya?
Yasin hızlı zaten ya. Yasin hızlı.
Bu seviyede asla değildi de Yasin bence daha çok gelişme kaydetti.
Hayır. Yasin inanılmaz gelişti ya.
Yunus Emre iyiydi zaten ya. Mesela aynı senede
Yasin üçünde de aynı senede yarıştılar.
yarıştılar. Yunus Emre daha iyiydi aynı senede.
Bak bak 3 kere aynı senede. Bu üçüncü sene ilk ikisinde Yunus Emre daha iyiydi Yasin'den. Bu sene Yasin Yunus Emre'den daha iyi bence.
Evet.
Nefise finalist.
Finalist.
Evet bence de finalist.
Çok da emin olamadım bu arada. Sıçabilir bir yerde ama.
Nefise ben dem diye.
Seda'dan daha iyi bu arada benim fikrim böyle oyunda da.
Berna. Bak ben yarışma başladığında Ogeday'cıydım. Feci uzaklaştım o saflardan. Berna'nın Ogeday'a her kafa kaldırışı o kadar hoşuma gidiyor ki.
Ya
O geçenden nefret ediyorum.
Maalesef hakaret edecektim. Direkten döndük.
Niye?
Ogeda iğrenç bir insan ya.
Ben de sevmiyorum.
Berna'yı öyle bir kuruluyorum ki sürekli zır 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 bana kenardan bağırıyorlar işte siz şunu yapıyorsunuz bunu yapıyorsunuz. Defol ya.
Agalara da kafa kaldırırsın.
Berna'yı da sevmiyorum.
Ne güzel işte. Kız en azından sesini çıkartıyor. Diğer Seda malı gibi şakşaklamıyor diğer tayfayı.
Seda Malı sürekli kalay basıyor mesela ekibe.
Berna ortalarda eğlenir abi.
Bence de.
Bu arada Merve Aydın'dan falan var ya çok daha hızlı size söyleyeyim.
Bence de öyle.
Evet, Merve Aydın hızlı ya.
En hızlı kız zaten Berna.
Şimdi 4,
Ogeday de şampiyon da.
4 6.
5, 6, 7, 8, 9, 10 tam yapmışız lan.
Lan ekibe bak.
Abi çok erkek koyduk oraya. Bir kız koymamız lazım.
Harbi. Kime atarız aşağıya?
Abi sonuna 3 tane kız kaldı yeter ya.
Atakan'ı indir Merve'yi koy.
Bir şey söyleyeyim mi? Listeyi çok iyi yaptık.
Merve'yi hayatta koymam.
Abi kız kalması lazım. Kız erkek eleniyor sırayla.
Oğlum son 10'da değişir o işler herhalde.
Bir yerde değişir o iş.
Son ona kadar öyle devam eder bence.
Bir yerde değişir o iş.
Çok iyi yaptık.
Çok iyi yaptık.
Bence de gayet iyi yaptık.
Bence de çok iyi yaptık. Oğlum
Aşağıya birini al, Merve'yi yukarı at o zaman.
Tamam işte ben de onu diyorum. Atakan'ı aşağıya alalım Merve'yi.
Merve, oğlum Merve ilk 10'a falan giremez bu performansla.
Abi
Bayılıp mayılıp duruyor sürekli ya.
bir kızın girmesi lazım ya. 3 kız 7 erkek çok oldu bence.
o zaman 5 kız 5 erkek yapmamız lazım. 2 kişi indireceğiz o zaman.
İşte son ona kadar bence öyle devam eder. Yani bilmiyorum.
Bence öyle devam etmez ya.
Bence Atakan'la Merve'yi değiştirmemiz lazım.
Birleşmeden falan sonra değişir o işler ya.
Değişir değişir bence de değişir. Bu süper oldu abi bence. Süper yaptık burayı.
Bence de iyi oldu.
Evet.
Tek itirazım var Hakan'ın vasatın üstünde olması. Acilenmesi lazım da olması gerektiğini düşünüyorum ben sadece o kadar.
Ya hadi kalk git.
Chat'e yorumlara şey yazın. Sizin ilk dördünüz.
Aynen.
Doğru.
Video izleyenler.
Güzel. Yazın bakalım.
Bir de şey yazın.
Hazır
Biz kim?
Bir de
yazmışken videoya bir de like atın. Bir yerlerden gelmiş. Adem Kılıççı fanıysanız like atın. Değilseniz de like atın.
o Hikmet fanıysanız da yazın.
Nasıl fikir? Antisiyseniz de like atın.
Hikmet sevenler.
Aa, Turabiciler de yazsın kardeşler.
Hakan bu dördünden iyi mi değil mi? Onu da yazabilirsiniz.
Şu an Poyraz Hilmi Cem'den daha iyi. Ona katılıyorum. Ben gelecek adına Hilmi Cem'i koyduk oraya yani bir tık.
Ben şu anda da emin değilim Berke dediğinden öyle. Poyraz çok şey ya.
Tamam.
Poyraz'ı çok uyuzum ya.
O zaman
Hilmi Urcular da yazsın harbi. Hilmi Urcular.
<laughs>
<laughs> Hilmi Urcu kardeşler de yazsın.
Bilemeyin.
Abi ben Hilmi Cem'le ilgili bir şey söyleyeyim bak.
Benim ben.
Bu adam niye sürekli böyle yani ikinci adam demeyeyim de saçma sapan bir tavrı var bu çocuğun ya.
söyle.
Böyle hafif alfa değil ama ben erkeğim tavrında da takılıyor. Murat zamanı öyleydi. Turabi zamanı öyle. Şimdi Atakan'la böyle biz adamız da. Ama bir yandan da sana böyle saygım var şekli takılıyor. Yani iyi.
Hep beta değil mi?
Evet. Ya sürekli aynı tavrda ya herif. Ne kötü adam.
Bir de Turabi'yi de bıraktın gittin Hilmican konuşmadın onunla. Oradan da uyuzuz sana. Turabi.
Selam olsun o zaman bütün Survivor'lara. YouTube videomuza burada son verelim. Selam olsun hepsine. Çok sağ olun.